Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün G T A San Andreas Definitive Edition'ın beşinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün açıkçası görev odaklı olacağım her zamanki gibi. Zaten hikaye tamamladığımız için her zaman görev odaklı oluyoruz.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya. Basma.
Bak editör sakın ha salak yemin ediyorum gerizekalı editini koyma. Öldürürüm seni bak. Neyse sıkıntı yok. Dur, Ryder'ın bir işi varmış. Bak Ryder yine altı altı dersen gelmiyorum lan sana. Tamam. Ryder Ryder kabul etme de göreyim ben seni. Ha? Ha neye tecavüz? Oğlum ne yapıyorsun?
Damn.
Ryder ne yapıyorsun? Kahretsin nerede lan bu?
What you doing? Digging graves?
Ne yapıyorsun lan, mezar mı kazıyorsun?
Damn, where the fuck I put it, man?
Ulan ben bunu nereye koydum bir şeyi?
Put what, nigga?
Evet.
Man, the fucking water.
Şu suyu lan suyu. Neyi lan?
Get a little something before I can deal with things.
İşler uğraşmadan önce küçük miktarda ihtiyacım var.
What things, fool?
Ne işleri salak?
My homie L B told me about this army motherfucker who got all the guns Not that old school M M shit.
Kankam Levi bana ihtiyacım olan bütün silahları sadece... Aa! Yapma yapma! O işlere girme!
Let's roll.
Ya ben de salağım. Hemen gidelim. Hemen gidelim yapalım.
Get in, fool.
Senin ananı var ya bin salak diyorsun. Aptal herif, senin götüne koşuyorum ben burada. Kamyoneti evin yanına park et.
Where is this old motherfucker?
Hadi lan şey navigasyon takip edeceğim.
Where the hell is he?
Böyle dön diyor etrafında.
Relax, man. We ain't there.
Döndüm.
Yeah, right, Carl. You always my homie, Mister Right.
Tamam. Var mı birinci şahıs?
Shut up.
Can't stop me.
Birinci şahıs keşke direksiyondan gösterse ama sıkıntı yok. Böyle de gideriz. Bak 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 bak. Neyse tamam ben şöyle. Şöyle olayım da bakayım böyle mi daha iyi? Ha, böyle daha iyi. Oğlum adamı hırsızlığa giriyoruz. Adamın kapısına kadar sokuyoruz kamyonu.
Let's storm the place.
Hold up.
Hadi mekan hocam.
Let's creep in, grab the gun, and bounce out.
Bekle yavaş girelim, silahları alalım uzayalım.
Yeah, yeah, I got style.
İnşallah öyle olur. Evet anladım ninja tarzı.
Come out, you old bastard.
Çıkın lan dışarıya.
Shut up. You can't stop me, you buster car.
Lan oğlum mal mısın? Oğlum sen içmişsin senin ananı. Bekle ben çıkayım şuradan bir. Ananı satayım. Bir sandık mı bulayım bari, var mı sandık ya? Niye sessiz konuşuyorum? Çık bunu koy arabaya. Koy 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 koy.
Keep it coming, C J.
Tamam çalıyorum bekle sen orada aptal gibi otur tamam mı? Nasıl bir tip oğlum ya? Tamam pardon pardon. Ay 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 ay. Tamam geldim dur geldim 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 geldim.
Sakin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu işi biliyoruz da kafamdaki bir tık şey olmadı ya. Yakışmadı bana da neyse. Tamam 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 tamam. Hor hor, o nasıl horlamak yani, harbiden horluyor. Tamam tamam, çık oğlum.
What I tell y'all? He making a killing.
Fena vurgun ha, ağzıma sıçıyorlar benim içeride. Fena vurgunmuş. Tamam dur, sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Hallediyoruz hallediyoruz. Yavaş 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 yavaş. Hor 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 sesi duyamıyorum. Hor sesi duyamıyorum. Hor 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 sesi hor sesi. Lan oğlum konuşsanıza. Uyusanıza lan, ses yapsanıza. Arkadaşlar bir tık heyecan oldu bende. Hırsızlık biliyorsunuz zor iş. Ha horla şöyle ya. Ha. Ananı sandığı alamadık. Heh, tamam ben böyle yavaş yavaş gidiyorum. Daha da dört buçuk dakikam var. Hiç de sıkıntı değil arkadaşlar. Hallederiz bunu. Ev de evmiş ha yalnız. Vallahi duvarları falan emek. Bayağı bir uyum içinde ev. Allah'ım peşimizden takılmasınlar. Ne olursunuz. Ha, son mu lan bu?
You a natural housebreaker, homie.
Oğlum
Let's get up out of here.
yapma yapma. Ha?
All right, now we straight.
Garaja güvenli bir şekilde git gideceğiz de kanka.
L B got a storage garage down in Seville Boulevard family.
Allah aşkına. Bak, polis var, polis solluyoruz. Bak yapacağımız işe var ya.
I'm on it. Sis.
Önde ışık yanmış. Diye.
You see, I told you.
Ben sana demiştim ki kolaydı.
That was a real breeze.
Evet harbi çocuk oyuncağı. Ha, çocuk oyuncağıydı. Ben yaptım sonuçta.
Say, C J, you gotta get it in your head to do some everyday shit, homie.
Oturdun. Gündelik bir şaka. Ee, bir görevde değilken geceleri hırsızlık yapabilirsin. Düşe göre girebilir, eşyalar çalınabilir. Aa bak bunu ilk de bak bir şey diyeyim mi? Bunu harbiden ilk defa duyuyorum. Hırsızlığa ba- e, başlamak için bu tipte bir kamyonete binmen gerek. Kamyonete eşyaları doldur, sonra da garaja götür. Harbiden bunu ilk defa biliyorum.
Hey, look, I'm tired. I'll see you later.
All right, Holmes. Just think about what I said.
Ama yapmayacağım hırsızlık.
Dıt dırıt. Ee, hırsızlık yapmayacağım dedim.
Be intelligent. Don't make a big deal out of this.
Atlan. Bu hırsızlık değil arkadaşlar. Bu ihtiyaç. Bak bunu anlamanız gerekiyor.
Tabii efendim.
Ulan hı-, şey, bisiklet çaldık, yağmur yağdı. Merak ettim harbiden, ne olduğunu merak ettiğim için gidiyorum. Ama bak burası burası. İçeri, içeri de giriliyor. Bakayım merak. Neymiş bu? Ha, bağırmış. Oğlum bağır lan harbiden. Selamünaleyküm.
I shouldn't eat that taco.
Pardon pardon. Oynayabiliyoruz mu lan biz de? Oğlum oynanıyor lan, dur bakayım. Bahis mi? Tamam yeter bu kadar, dur. Hı? Tamam ne diyor? Vuruşa geç. Fare istek hedef al. V kamerayı tamam. Vur. Tamam. Eee? Bitti. Öyle ne oluyor lan sana, hayırdır? Hareket yapmam lazım ki. Hareket yapmam lazım ki böyle içinden geçeyim. Devam et. Tamam. Ben de ben de ben de ben de. <laughs> Lan girme girme girme. Aga bu sokacak, bitti. Oyun bitti. Bunu buradan sok sokamadı ve ben kazandım. Salak siyah soktu. Siyah soktu salak. Keşke bahse attırsaydım. Kaç para kazandım? yüz dolar. Tertemiz. Tertemiz yüz dolar. Kardeşim adam olacaksın, tamam mı? Öğren de gel. Öğren de gel.
Place a small wager?
Gerek yok. Gerek yok. Hadi. Hadi görüşürüz. Tamam. Arkadaşlar kısa günün kârı yüz dolar cepte gördüğünüz gibi. Videonun da burada sonuna gelelim bence. Hop. Ananı arabamız da var, doğru. Güzel. Garajı büyütüyoruz. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Şu bilardo hareketlerimden sonra yani oyunu beğenmeniz lazım. Yani videoyu beğenmeniz lazım. Ben bir şey demiyorum başka. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.